Ah, şu da iki. Tamam mı? Yemekten sonra bir tane al ha.
Oğlum bak düzgün konuş.
Başka bir oyun biliyorsan onu oynayalım ha.
Ya sabır, ya sabır.
Bence sen zar atma ya. Ne lazımsa onu oyna. Vallahi. Aldın lan Aslı'ya.
Abi ne hediyesi? Hiçbir şey almadım.
Oğlum ne demiyorsun o zaman almadım diye?
Abi bak alırım alırım. Bu ne artistlik?
Sen de haklısın ama normal şartlarda. Anlaşılan ikinci dereceden kasırga alarmı verilmiş.
Oha! En sevdiğim. Oha! İkincisi mi çıkmış bunun? Ben de alayım bari. Aslı gibidir. Vay, hisli fare çıktı. O bana git dedi, dinlemedim. Kızın havuzda olduğunu biliyordum. Onun sarışına olan aşkını gözlerimle görürsem belki ondan kurtulurum dedim. Olmadı. Canım çok yanıyor.
Ne işin var yine bu saatte? Asıl sapığım sensin benim ya, olur olmaz vakitlerde.
Önemli bir iş var Aslı. Ha sapık demişken hallettim ben o meseleyi. Tamam. Artık kimse rahatsız etmeyecek seni. Gittim buldum konuştum.
Sana ne ya, niye karışıyorsun?
Yani sen rahatsız olmuyor muydun kızım bu hediyelerden? Tamam işte bitti.
Ne konuştun, kimmiş?
Ya kimmiş neymiş sana ne tamam. Hallettim bitti işte artık sana hediye hediye gelmeyecek.
Ateş, niye karışıyorsun?
Sen bu hediyelerle mutlu musun?
Mutluyum ya da değilim, seni ilgilendirmez.
Ha. Tamam. Ya ben sen e, rahatsız oluyorsun diye. Yani öyle davrandığın için ben gittim hallettim. Tamam.
Delireceğim ya gerçekten.
Tamam ben söylerim. Tekrar göndersinler hediyelerini tamam mı? Heh?
Kim o, kim?
Kendini öğrenirsin kim?
Ne diyeyim Ateş sana ya? <laughs> Ne diyeyim?
Teşekkür etmiyorsan bir şey de deme. Tamam. Bir şey diyeceğim. Yarın sana ihtiyacımız var.
Mal mı taşıyacağız nedir?
Yok. Suya yardım için bir şey yapacağız.
Neymiş?
Ya bir yerde inşaat var da oraya yardım edeceğiz. Adam da işte suya keman dersi verecek.
Saçma ötesi.
Ya kızım, bu Alara'nın babasının inşaatından birazcık hurda malzeme.
Yok artık.
Anında haberdar olabilirsiniz.